Cehaletin alameti. Bakalım bunu nasıl hitap etmişim. Bu kitap gibi beş cilt kitap daha baskıya hazır kıtada bekliyor. Sponsor arıyorum. Bakayım bunu nasıl yazmışım. E, bu videoya da abone ola, yazıya da tıklayın, abone olun. Tarih eseri yakarlar. Kültürleri yok ederler. Çıkarlar için yaparlar. Cehaletin alameti. Bilinçsizdir cehaletin. Tarihi eseri yok eder. Bunları birer birer ce- cehalettir. Cehaletin alameti. Söz söylerim anlayana, nasihatım dinleyene, saygı sevgim insanlara, cehaletin alameti. Yaratan bili, yaratanı bilmiyorum. Ne yazmış ya? Bu kitapta ne biçim yazı yazmış? Yaratanı bilmiyorum. Allah Allah. Yaratanı biliyorum. Tersine yazmış bu. Ya dizgi yani, yeter ki doğru düz yazın ya. Kitap yapıyoruz, o masrafa yazık yani, verdiğimiz paraya yazık ya. Yaratanı biliyorum, sevdasıyla yanıyorum. Şair diye yazıyorum, cehaletin alameti. Anlayana vardır sözüm, kendini bilene sözüm, hak divana yazıyorum. Karslı şair Cemal Gökçe. on ikinci ayın yirmi üçü iki bin on dokuzda yazmışım.